Türkiye gündemindeki Ecrin Bebek cinayetinde son dakika gelişmesi, babaanneye 25 yıl hapis istemi. Samsun'un Vezirköprü ilçesinde geçen yıl evinin önünde kaybolan ve Türkiye'nin gündemine taşınan Ecrin Bebek'in bulunan kafatası ile kemik parçalarına yapılan DNA testiyle yaşamını yitirdiği kesinleşmişti. Cinayet şüphelisi olarak üvey baba ve üvey babaanne ile iki kişi tutuklandı. 1,5 yaşındaki Ecrin Kurnaz olayıyla ilgili savcılık iddianamesi hazırlandı. Üvey babaanne Hacer Kurnaz'ın küçük çocuğun kaybolduğunu bilmesine rağmen ısrarlı ve kasıtlı bir biçimde kimseye haber vermeyip kolluk kuvvetlerini de gerçek dışı beyanla yanlış yönlendirdiğine yer verilen iddianamede Kurnaz hakkında ihmali davranışla olası kastla insan öldürme suçundan 25 yıla kadar hapis cezası talep edildi. Türkiye gündeminde taşınan Ecrin Bebek cinayetinde yeni gelişme yaşandı. Vezirköprü ilçe merkezine yaklaşık 20-32 kilometre uzaklıktaki Alıncık mahallesinde 7 Mayıs 2019'da evinin önünden kaybolan ve 20 gün sonra da evine yaklaşık 4 kilometre uzaklıkta bulunan kafatası ve kemik parçalarına yapılan DNA incelemesiyle öldüğü belirlenen 1,5 yaşındaki Ecrin Kurnaz ile ilgili savcılık soruşturması tamamlandı. 22 Haziran'da gözaltına alınan üvey babaanne Hacer Kurnaz ihmali davranışla kasten adam öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi. Ecrin Kurnaz'ın ölümüyle soruşturma sırasında şüphelilerle ilgili delillerine ulaşılan fuhşa teşvik suçu kapsamındaki dosyalar ayrıldı. Üvey babaanne yargılanacak. Ecrin Kurnaz'ın ölümü olayı ilgili ihmali davranışla olası kastla insan öldürme suçundan tutuklu bulunan üvey babaanne Hacer Kurnaz ile ilgili hazırlanan iddianamede Vezirköprü Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. Hacer Kurnaz ifadesinde evin önünde bulunan küçük çocuğu son olarak saat 15'te gördüğünü, içeri yemek yapmak için mutfağa gittiğinde yarım saat sonra Ecrin'e seslendiğini ancak cevap alamaması üzerine evin dışında küçük çocuğu bir süre aradığını, telefonu olmaması nedeniyle kimseye haber veremediğini söyledim. 18'e kadar kimseye haber vermedim. Hazırlanan iddianamede Hacer Kurnaz'ın Ecrin'in orada olmadığını 15.30'da fark etmesine rağmen telefonu bulunmadığı için oğlu Özkan Kurnaz'ı aramadığı halde bu konuda komşularından yardım istemediği, üvey dede Nuri Kurnaz'ın eve geldiği saat 18'e kadar kimseye haber vermediği, hatta Nuri Kurnaz'a yemek hazırladıktan sonra küçük çocuğu soran eşine oğlu Özkan Kurnaz'ın yanında olabileceğini söylemesi nedeniyle etraflı aramaya saat 18.30'a kadar başlamadıkları ve 19.20'ye kadar da jandarmaya ihbarda bulunmadıkları belirtildi. Türkiye gündeminde Ecrin Bebek cinayetinde babaanneye 25 yıl hapis istemi aramaların erken başlamasına engel oldu. Nuri Kurnaz'ın 19.23'te jandarma aradığı belirtilirken Hacer Kurnaz'ın saat 15'ten itibaren yaklaşık 4 saat kendi başına hareket eden Ecrin Kurnaz'ın arama çalışmalarına başlanmasına engel olduğu ifade edildi. Ayrıca Hacer Kurnaz'ın kolluk kuvvetlerine aile bireylerinin tepkisinden çekindiği için çocuğun nerede olabileceğine dair yanıltıcı ve çelişkili beyanlarda bulunduğu belirtildi.
Bu nedenle arama kurtarma çalışmalarının ilk aşamada sınırlı alanda kaldığı küçük çocuğa hızlı bir şekilde ulaşmasının mümkün olmadığına dikkat çekildi. Kasıtlı olarak gerçeğe aykırı beyan. Kurnaz'ın çocuğun 15.30'dan itibaren kaybolduğunu bilmesine rağmen kolluk birimlerine ilk aşamada Ecrin sabah annesi Sevcan ve üvey babası Deniz Kurnaz ile gittiğini ya da Özkan Kurnaz hayvanları aramaya gittiğinde peşinden gittiğini söylediği, öyle olmadığı halde kasıtlı olarak gerçeğe aykırı beyanlarda bulunduğu, eylemsiz kaldığı, kendini sorumluluktan kurtarmak amacıyla yanlış bilgi verip yönlendirdiği belirtildi. 25 yıl hapsi isteniyor. İddianamede Hacer Kurnaz'ın yaban hayatını bulunduğu o küçük bir köy olan olay yerinde Ecrin kaybolduktan sonra ısrarlı ve kasıtlı bir biçimde kimseye haber vermemesi ve kolluk kuvvetlerini yanlış yönlendirmesi nedeniyle ihmali davranışla olası kastla insan öldürme suçundan 25 yıla kadar hapis cezası ile yargılanması talep edildi. Türkiye gündeminde Ecrin bebek cinayetinde babaanneye 25 yıl hapis istemi, insan ve hayvan müdahalesi olmadan öldü. Küçük çocuğun ölümüyle ilgili hazırlanan iddianamede Ecrin Kurnaz'ın nasıl ve neden öldüğünü belirlenmesi için yapılan titiz çalışmada detaylı şekilde yer aldı. Her türlü ihtimalin düşünüldüğü soruşturmada 13 ayrı bilirkişi raporu hazırlandı. Yapılan incelemelerin ardından Ecrin Kurnaz'ın herhangi bir hayvan ve insan müdahalesi olmadan doğal şekilde öldüğü belirlendi. Travmatik bir lezyon bulunmadı. İncelemede çocuğun ayakkabısının toprak yolun kenarında bulunduğu ve elbiseleriyle kafatası ve kemik parçalarının dere yatağına kadar yaklaşık 100 metrelik mesafeye dağıldığı belirlendi. Kemikler üzerinde yapılan incelemede kafatasında herhangi bir travmatik lezyon bulunmadı. Olay yerine koyun cesetleri bırakıldı. Kemiklerin mevcut haline belirlenen süre içerisinde gelmesinin olağan dışı olup olmadığının belirlenmesi için İstanbul Adli Tıp Kurumu Morg İhtisas Dairesi'nde görevli bir uzman antropolog inceleme yaptı. Küçük çocuğun kemik parçalarının bulunduğu noktaya çürüme hızının tespit edilmesi amacıyla koyun cesetleri bırakıldı. 3 gün arayla numuneler alındı. Bir de fotokapan yerleştirildi. Numuneler ve fotoğraflarla yapılan incelemede Ecrin'e ait cesedin küçük çocuğun yaşı, iklim ve arazi şartları, hayvan müdahalesi ve çevresel şartlar nedeniyle bulunduğu sürede mevcut çürüme seviyesine gelmesinin bilimsel olarak mümkün olduğu belirlendi.